Herkese yeniden merhaba. Ben Zihnograf. Bugün sizlerle birlikte Psiko filminden bildiğimiz ancak Bates Motel dizisiyle derinlemesine tanıdığımız bir karakterin, Norman Bates'in karanlık zihnine giriyoruz. Psikolojideki en karanlık köşelerden birine hoş geldiniz. Bugün odağımızda olan soru şu. Bir çocukluk travması bir genci nasıl olur da bir katile dönüştürür? Bütün analizin özü tam da bu. Norman sadece bir katil değil. O annesinin sevgisiyle zehirlenmiş masum bir kurban. Bu analizde o meşhur normal görünüşün ardındaki patolojik bağlanmayı ve zihnindeki parçalanmayı hem psikolojik hem de biraz absürt bir dille çözeceğiz. Hazırsanız zihnimizdeki motelin kapılarını açıyoruz. Norman'ın hikayesi psikolojideki Oedipus kompleksinin patolojik yani hastalıklı bir dışa vurumudur. Annesi Norma onun sadece annesi değil, aynı zamanda en yakın arkadaşı, sırdaşı, sevgilisi ve gardiyanıydı. İşte toksik ebeveynlik tam olarak budur. Norma, Norman'ın çevresine adeta görünmez bir duvar ördü. Norman bir kız arkadaş edindiğinde annesinin tepkisi ne miydi? Sınır ihlali. Norman'ın bireyselleşme çabaları annesi tarafından sürekli sabote edildi. Zira Norma için Norman'ın kendi hayatını kurması onun varoluş amacının elinden alınması demekti. Norman annesine iyi geceler derken aslında zihnimin kontrolünü sana devrediyorum, olur mu mesajını veriyordu. Bu durum onun bireysel özgürlüğünün engellenmesi ve kendi benliğinden yabancılaşma sürecinin başlangıcı. Norman üzerindeki baskı dayanılmaz hale geldiğinde zihni bir savunma mekanizması geliştirdi. Dissosiyatif kimlik bozukluğu, yani çoklu kişilik. Basitçe açıklarsak Norman'ın zihni annesinin kişiliğini kendi içine dahil etti. Stres, korku ya da cinsel baskılanma hissettiği anlarda Norman'ın beyni adeta bir hata alıyor ve otomatik olarak anne kişiliğini açıyordu. Sanırsınız ki annesi Norman'ın antivirüs yazılımı. Bu alter ego Norman'ın ölümünden sonra daha da güçlendi. Çünkü annesi artık fiziksel olarak yoktu. Ancak Norman'ın zihnindeki anne yaşamaya devam ederek Norman'ı kontrol edebiliyordu. Peki katil kimdi? Norman değil, travmanın yarattığı ve annesinin kurallarına körü körüne uyan Bayan Bates'ti.
Norman'ın hayatındaki her kadın annesi Norma için potansiyel bir tehditti. Emma, Bradley ve hatta kasabadaki diğer kadınlar. Norman her yakınlaşma denemesinde zihnindeki Norma tarafından cezalandırıldı. Bu durum yakınlık korkusu ve cinsel baskılanmanın trajik bir sonucu. Norman bir kızla çıkmaya kalksa annesi hemen yanı başında belirip fısıldıyordu. O kızın sana değil bana ihtiyacı var Norman. Bu psikolojik savaş Norman'ın tüm ilişkilerini zehirledi. O annesinin hayaletiyle dans ederken dış dünyaya karşı normal görünmeye çalışan, kendi gerçek arzularından yabancılaşmış bir figürdü. Dizideki en önemli karakterlerden biri de üvey abisi Dylan'dır. Dylan, Norman'ın davranışlarının patolojik olduğunu gören tek sağlıklı sestir. Ancak Norman toplumun ne düşündüğüne aşırı derecede önem veriyordu. Kasabadaki herkes onu tatlı, utangaç, iyi niyetli motelin genç sahibi olarak görüyordu. Kimse bu kadar normal görünen bir çocuğun aslında zihninde cinayet işleyen bir alter ego barındırabileceğine inanmak istemezdi. İşte bu absürdizmin ta kendisidir. Biz izleyiciler dış dünyanın Norman'ın gösterdiği şefkat tuzağı ile onun içindeki dehşet arasındaki bu saçma çelişkiye tanık oluyoruz. Norman Bates, psikolojik analiz için mükemmel bir karakter. O kendi varoluşunu gerçekleştiremeyen, annesinin sevgisi ve travması tarafından paramparça edilen hem kurban hem de canavardır. O otelde ve zihninde yaşananlar basit bir korku hikayesi değil, görmezden gelinen toksik aile bağlarının ve çocukluk travmalarının ne kadar yıkıcı olabileceğinin trajik bir mirasıdır. Norman'ın hikayesinden çıkarılacak en büyük ders şudur. Zihinsel sağlık sorunları ve derin travmalar normal görünümün arkasına gizlenebilir. Çevremizdeki utangaç, sessiz ya da sadece tuhaf dediğimiz insanlar aslında büyük bir psikolojik savaş veriyor olabilir. Lütfen unutmayın, travma bir çocuğun sessiz çığlığıdır. Bireylerin yalnız hissetmemesi ve zamanında profesyonel yardım alabilmesi hayatidir. Eğer siz de kendinizi ya da bir yakınınızı bu tür ağır duygusal yükler altında hissediyorsanız, uzman desteği almaktan asla ama asla çekinmeyin. Bu hikaye yardıma uzanmamanın sonuçlarını en acı şekilde gösteriyor bizlere. Peki sizce Norman'ı kim kurtarabilirdi? Emma mı yoksa Dylan'ın son çabaları yeterli olur muydu? Yorumlarda tartışalım. Beğenmeyi ve daha fazla psikolojik analiz için kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.